Merhaba arkadaşlar, bakın yorumlarda çocuğu linçlemeyin. Gerçekten üzülüyor, yapmayın şunu. Yani linçleyince elinize hiçbir şey geçmiyor. Sadece birinin şeyini kırıyorsunuz yani. Kalbini kırıyorsunuz. Yapmayın. Oğlum oyunu anlatsana biraz.
Ee, evet. E, arkadaşlar ben şimdi buradan dev goblin attım. Bekle, balıkçı onu yakalar hemen.
Güzel güzel benimki vurdu biraz. Ben de arkadan mızraklı goblin attım ki hem şunu durduralım hem biraz yardımcı olsun ama bu dev gobline falan yapabileceğim bir şey yok maalesef ya. O konuda
Bombacı atalım da alan vursun. Anam, havadan vuran kartım yok.
ben de güzel korumaları attım ben de ama balıkçı sıkıntı işte bayağı.
Cız. Balıkçının önünde buz golemi.
Çok güzel, tam aldım onu. Balıkçıyı aldım da bunu alamam işte. Bekle, ben niye bunu almakla uğraşayım ki? Bam. Koş oğlum. Hayır, o durdurdu. Bir kere vursa çok güzel. İkinci de vurdu.
Hayır ya.
Vurdu, çok güzel.
Asır olarak önde yetişmemiz lazım. Çok güzel.
Hemen şimdi balıkçı da geldi ya, biraz sıkıntı. Arkasına hemen korumaları atayım ama deprem attı. Neyse, korumalar da hasar yedi, kötü oldu. Bu korumalar bayağı işe yarıyor ya. Alıyor balıkçıyı falan.
Evet.
Müthiş.
Ne işe yarıyor? Ben korumaları kullanıyordum. Ne yapacak?
Attım, dev attım. O seni oyalar oya.
Elektrocu.
Ben de o sırada iksir kasarım biraz.
Neyse sonra atağa, atağa çıkacağız. Çek şunu.
Çok güzel. Müthiş vurdu dev. Çok güzel. Vur bir tane daha. Vurmadı ya. Keşke vursaydı. Arkasından korumaları da atayım. Arkasından mızraklı goblin de atayım.
Elektrojel hadi.
Bir tane daha uçan makine atayım. Şuraya bir tane ok atayım, canları azalsın baya.
Deprem ona niye hasar vermiyor?
O havada oğlum, havada deprem nasıl atıyorlar? Korumaları atıyorum ben de. Hop, domuz beynisini attım derken o da bunu attı.
Balıkçıyı ortaya koyalım da çeksin onu.
Çok güzel, vurdurtmadım.
Vurmadım gerçekten.
Evet, vurmadı. Bunu atayım, arkasından da minyonlara atayım. Arkasından bir tane daha atayım lan. Hatta dur. Çok güzel. Müthiş bir hata çıkacağım şimdi.
Olmadı. Yes.
Yine mi şeyden bildirim geldi?
Hayır ya.
İşte bu be. bir sıfır çak.
Evet, bir sıfır önde arkadaşlar.
Arkadaşlar bir sıfır, üçte bitecek. Hadi bakalım kim kazanacak.
Diğer maçı ben yenmişim.
Bir normal çekilişle at bence tekrar.
Bu mu?
Aynen.
Üçlü çekilişle girelim.
Sen bilirsin bir dakika. Heh. Evet arkadaşlar.
Neyse, hangi kartları görebiliyoruz sanırım ama of çok güzel.
Görelim, boşver.
Ama Emre onu yapmayı bilmiyor ki. Yapmayı bilse ben yenerdim. Bak sırf anti olmasın. Anti, aa anti olabilir konağı neyse.
Bir tane de bundan alayım. Aha müthiş. Hadi bu sefer tamam bunu alayım, lazım olur.
O destem çok ağır oldu. Başka bir şey alayım. Şunu alayım.
Benim desem üç nokta altı, seninki dört nokta üç.
Bende iksir toplayıcısı var.
Aa bende yok işte.
Neyle başladı?
Bir tane madenci, bir tane de şey yaptım.
Boom. İksir toplayıcısı dikelim. Burada bunun için çok iyi bir kart bu. Benim elimde olan.
Bilmiyorum ne işe yaradığını ama bende çok atak kartı yok ya.
Onları öldürmem lazım.
Bence ben sağ kuleyi aldım ya. Aynen aldım sağ kuleyi, geçmiş olsun. Şu iksir toplayıcısını da yıksınlar da bari.
Sen bu el iyiydin. Bu el yeneceksin bence beni.
İnşallah göreceğiz. Anam! Hayır hayır hayır. Hiç kartım yok. Sıfır. Hadi artık ya. Çok kötü oldu.
Senin o kartın öldürecek kartım da yok ki benim dom şeyi. Domuz çıkarınca adı neyse.
Hayır. Ya ben hangi birini savunacağım bilmiyorum ki.
İksirini kökledin orada.
Hmm.
Benim de iksirim köklü ki. Dart bum bum bum.
Goblin. Attım ben iksirleri.
Arkadan niye başladın? Ha. Hayır! Yıldırımı kaçırdım.
Yıldırım kaç iksir yiyor ki?
Altı.
Oha. O zaman hemen saldırayım sana ya. Ama bende atak kartı çok böyle fazla canlı. O sıkıntı biraz.
Boom. Canım.
Abo.
İksir toplayıcısı. Hadi yetişeyim hadi.
Hayır. Aldın sen o kuleyi ya. Aldın aldın yapacağım bir şey yok.
Yetiştim sana.
Hayır. Hayır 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 hayır.
İksirini köklüyor.
Hayır.
İkinci iksir toplayıcısı geldi. <laughs>
Hayır vurdum işte bu.
Bir bir.
Ulan öndeydim ilk başta arkadaşlar, yenebilirdim ya.
Oo.
Çok kötü oldu.
Ama bu iksirini kökledin ya orada.
İnanılmaz kötü oldu. Kötü değil.
Benimki de değil arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü kart. Bu deste çok kötü ya şu an. Ne? Ne öldürecek kartım da yok ki ya.
Oo, mini pekka attı sıçtı.
Dan. Uy. Tek başına resmen. Senin vurduğun hasarın tek vuruşuyla indirdi resmen. Boom.
Saçma sapan ya.
Ne yaptı?
Ben elim iyi diyordum da çok da iyi değil gibi ama.
Burada bu desteğiyle iksir toplayıcı çok iyi uyumlu oldu. Nedenini sorgulamam. İksir toplayıcısı altı iksir ve benim atak kartım yedi iksir.
Geldi. Baba geldi. Kıvılcımım geldi benim.
Ya senin kıvılcımın. Hadi. Ne vurma.
Kıvılcım bir tane vurduğunda bak görüyor musun? Vur bir tane daha vur lütfen vur. Ah be. Kıvılcım bir tane vurduğunda çok fazla hasar vuruyor.
Evet.
Hayır. Hayır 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 hayır. Sıçtım. Gitti benim o kule net gitti ya.
İkinci iksir toplayıcısı geldi.
Ama ben bu eli alacağım oğlum. Ben bu eli sana salmam. İyi yani üstelik şeyimle. Elim, elim falan da iyi.
Benim daha atak kartımı görmedin sen.
Ben sana göstereceğim atak kartını birazdan beklesem. Tak aldım o kuleyi. İyi bari vur vur iksir toplayıcı. Aaaa! Oğlum sen niye ana kuleye saldırmaya çalışıyorsun? Enayi misin? Aa, enayi ben şimdi pek attı üç taç yapacak benim çocuk.
Tomruk yetiş.
Çok güzel, çok güzel. Vur. Vur oğlum bir tane. Vurman için daha ne yapayım ben? Vurdu.
Hadi bak.
Fişekçi. Fişekçi. Burada güzel yırttım.
Ya yeter artık, atma şu mini Pekka'yı ya.
<laughs>
Bak osuracağım gibi senin mini Pekka'nı.
Wow, iki bir.
Döveceğim seni ha. Ya mini Pekka olmasa hiçbir sikim yapamazdım.
Videoda ne küfür ediyorum.
Ya bir şey olmaz. Ya mini Pekka olmasa var ya seni yenmiştim yani. Ya biraz.
Başladık. Bence yüzde yüz iksir golemini al.
Bilmiyorum. Ben şunu da düşünmem lazım. Ben ne zaman iksir golem alsam <laughs> kaybediyorum. O yüzden almamış olabilirim ama almıştım olabilirim.
Ya test almış ya.
Alırım ben Tesla.
İksir golemi en büyük kantisi de ona gelmiş. Bu nasıl iştir? Şifacı. Hop şifa, şifacı. Boom. Bomba. Bomba. Boom. Boom. Arkadan bir başla. Hadi. Onu açmam lazım benim. Şimdi ağır saldırabilirim.
Evet, sen bana verdin.
Çok güzel bir tomruk. Güm.
Bende savunma kartı yokmuş, onu fark ettim.
Uf, deve bak. <laughs> Dev kaç. Bence bu sefer de devden dolayı kazanacağım. Bence bu sefer de devden dolayı kazanacağım.
Benim sana daha göstermediğim bir kart var.
Benim de var. Ha, atak kartını göstermedi. Acaba ne? Elektro hangisini seçti?
Bilmiyorum. Artık göstermem lazım da yani. Yoksa sen bana göstereceksin oyunun sonunda ne oldu.
Şifacı. Sırf ona.
O vurdu mu çok vuruyor kardeşim. Ya biliyordum. Ne kadar değil. Yani.
Ben, ben yine geylik yaptım ama inşallah kaybetmem.
Bekle, ben o karakterinden kazanacağım ki iksir.
Bir dakika ya, sen şimdi iksir geliştireceğim ben.
Ya oğlum ikinci iksir golemini çevir. Bekle, ben diğerini savunca atağa çıkmayacağım mı? iki iki ya.
İşte bu ya.
Arkadaşlar yine iksir golemini almış.
Geldi oğlum lan sana mı vereyim iksir golemini?
Valla mezarlıkla ben bunu yenerim.
Ya ben boşuna oynamayacağım ya.
Niye?
Ee, çok kötü kartlarım. Bir tek iksir golemi var.
Uy.
Havada olmaz zaten iki tane var sadece.
Hangi kart?
Minyon sürüsü.
İkisini bıraktım, onu yavaşlattım.
Ben senin dikkatini dağıtırken gittim orada sağ kulene oldum. Alo.
İksir golemi de oraya alacaktım ki diğerini savunmaya çalışsam.
İşte seni öyle bir ikileme soktum. Şu amcı çok sıkıntı ya. Amcı çok, amcı çok sıkıntı benim için ya. Amcıyla şimdi ben nasıl uğraşacağım oğlum?
Ice Ball.
Uf, ne yapacağım ben bu amcaya ya?
Öyle değil mi?
Ne?
Bak. Evet arkadaşlar yenildim.
Arkadaşlar üç taç yaptım. üç.